Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda da Kur'an-ı Kerim'in sosyal hayatımıza yönelik uyarılarından birine ibret gözüyle bakmaya ve bundan kendimizle ilgili, kendi dünyamızla ilgili dersleri çıkarmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz Lokman Suresinin 6. ayeti. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnsanlardan öylesi vardır ki halkı bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve dini alaya almak için boş söz ve eğlencelere müşteri çıkar. Halkı bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve dini alaya almak için boş söz ve eğlencelere müşteri çıkar. Onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri değerli izleyiciler her çağ ve topluma o gün inmişçesine ibretler, canlı ibretler sunar. Eğer biz Kur'an'ı bugün iniyormuş gibi inceleyecek olursak, bizim bugün yaşamakta olduğumuz hayattan çok canlı kesitlerle karşılaşırız ve bu bizi hayretten hayrete düşürebilir. İşte bu ayetlerden bir tanesi de bu Lokman Suresinin bu 6. ayeti. Burada hayatımızın en canlı kesitlerinden biri şerh ediliyor, masaya yatırılıyor. Ve toplumun bütün kesimlerine kadar nüfuz eden, adeta çaresiz bir dert gibi müzminleşen bir problemimize el atılıyor. Ve ibret levhası halinde gözümüzün önüne seriliyor. 14 asır öncesinden konuşuyor Kur'an ama sanki bugüne sesleniyor ve geçen 14 asra baktığımız zaman hiçbir zamanda bu ayet-i kerimin dile getirdiği problemin bugünkü kadar canlı şekilde yaşandığını göremiyoruz. Burada boş söz ve eğlencelere müşteri çıkmaktan söz ediliyor ve bunun amacı da halkı Allah yolundan saptırmak, bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve dini alaya almak. Şimdi bir ipucu verecek olalım. Burada birinci derecede kastedilen ne olabilir? Eğer bugün bu ayet inmiş olsaydı, bizden sonra gelecek olanlar bu ayetin nüzul sebebi olarak neyi anlatırlardı? Bir bakın bakalım, toplum neyle kalkıp neyle yatıyor? Bütün gün sabahtan akşama kadar ne konuşuluyor? Ve insanlar gece gündüz neyin peşindeler?
Veya şöyle diyelim, bu insanların, bu memleket insanlarının her gün ortalama 4 saatini alan ve arkada hiçbir şey bırakmayan, karşılığında hiçbir şey vermeyen, ömründen günde 4 saati, senede 1500 saati alıp götüren şey nedir? Bu 1500 saati şöyle de ifade edebiliriz. Bir öğrencinin 2 sene boyunca, 2 ders yılı boyunca okulda geçirdiği saatlere aşağı yukarı eşit bir zamandır. Böyle bir zaman hepimizin ömründen, yani bugünün ortalama bir insanın ömründen sürekli olarak alınıp gidiyor. Ve 6 kişilik bir aile, içlerinden bir kişinin bütün ömrünü buraya veriyor diyebiliriz. Yani 6'da biri, günümüzün 6'da biri oraya doğru gidiyor. Yani televizyona. Ve televizyon ömrümüzün 6'da birini almak suretiyle bizi tüketirken karşılığında, arkada bu tüketimin arkasında neler bırakıyor, bize neler veriyor? Bunun cevabını bulamayız. Ama nereye götürüyor dersek işte bilgisizce bir saptırma ile karşı karşıya bulunduğumuz çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Düşünün ki bir Ramazan'da bile insanlara günahsız bir an geçirmemeye azmetmiş bir şekilde yürütülen yayınlarla hepsi bir yarış içerisinde ve müşteri çıkma tabirinin ortaya koyduğu manzaraya bir bakın. Boş söz ve eğlenceler müşteri çıkma. Bugünün bu transfer pazarlarını bundan daha güzel bir tabirle ifade edebilir misiniz? Bir işçinin alın teriyle bütün bir ömür boyunca ancak kazanabileceği şeyleri bazıları birkaç saat içerisinde bu boş söz ve eğlencelerle kim daha fazla insan saptıracak, kim daha fazla insanın ömrünü helak edecek şeklindeki bir yarış içerisinde birkaç saatlik bir emek demeyelim, bir faaliyet sonucunda ceplerine indiriveriyorlar ve kanallar adeta bu konuda birbirleriyle bir yarışa girmiş. Bu müşterilikte boş söz ve eğlencelere müşteri çıkma konusunda birinciliği bir diğerlerine bırakmamak için azmetmiş durumdalar. Ama sonuca baktığımızda bundan daha ibretlisi var.
Bu müşterilerin ücretini kim ödüyor? Bizi saptırmak için. Hangimiz daha fazla insan saptıracağız diye o girişilen o yarışta bizi saptırmak için girişilen o açılan transfer pazarlarındaki ücretler bizim tarafımızdan ödeniyor. Çünkü biz bu programları seyrediyoruz. Biz seyrettiğimiz için reyting alıyor. Reyting aldığı için reklam alıyor. Reklam veren de sonunda oraya ödediği parayı dönüp malın üzerindeki, etiketin üzerindeki fiyatlı bizden tahsil ediyor. Böylece biz bizi tüketen, bizi kurban olarak alan programların aynı zamanda sponsorluğunu da yapmış oluyoruz değerli izleyiciler. Acı fakat ibret verici olan durum bütün çıplaklığıyla bundan ibaret. Ve biz bu uyarıların tam hedefinde yer alıyoruz. Halkı bilgisizce Allah yolundan saptırmak için boş söz ve eğlencelere müşteri çıkanların hem sponsoru hem de kurbanı olarak şu ayetin uyarılarına bugün her zamankinden daha fazla muhtaç görünüyoruz. Bu konuda dikkatimizi çeken daha başka Kur'an ayetleri de var ve zaman içerisinde onlar üzerinde de ayrı ayrıca duracağız ama sanırım içinde bulunduğumuz durum bütün vahametiyle ortaya koymak için bugünlük bu ayete şöyle bir bakmak kafi değerli izleyiciler. Bir dahaki programda tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.